Ve Sena Kızılaslan Avrupa Şampiyonası'nda. Sakarya'da devam eden Türkiye Karate Şampiyonası'nda elli dokuz kilo gençler kategorisinde şampiyon olan Bağlar Belediyespor'un milli sporcusu Sena Kızılaslan, milli takım seçmelerinde de büyük başarı göstererek Avrupa Şampiyonası'nda mücadele edecek milli takımın kadrosuna seçildi. Karşılaştığı bütün rakiplerini mağlup eden Kızılaslan, yirmi iki yirmi beş Haziran tarihleri arasında Çekya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda milli takım adına yarışma hakkı kazanarak bir ilki daha başardı. Büyük mutluluk yaşayan milli sporcu Sena Kızılaslan ve antrenör Mehmet Yazar, Diyarbakır ve Bağlar Belediyesi adına elde edilen başarının önemine dikkat çekti. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Türkiye şampiyonluğundan sonra milli seçmelerinde de başarılı olarak Avrupa Şampiyonası'nda milli takım kadrosuna seçilen sporcumuz Sena Kızılaslan'ı tebrik ediyorum. Avrupa Şampiyonası'nda da ülkemizi ve Diyarbakır'ımızı başarılı bir şekilde temsil edeceğine olan inancımızı tamdır, dedi.